Futkolik T V'ye hoş geldiniz. Murat Özen'le beraber Beşiktaş gündemini değerlendiriyoruz. Hoş geldin Murat Özen.
Hoş bulduk Göktuğ'cum. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın, iyi misin?
Valla Beşiktaş bay geçince benim keyfim olmuyor Göktuğ ya.
He, geldik o noktaya. Beşiktaş bu haftayı bay geçti abi.
Evet.
Senin keyfin kaçtı ama
Ya futbol izleyemiyoruz ki Göktuğ ya. Beş, Valla Beşiktaş olmayınca futbol zevk vermiyor bize ya.
değil mi?
Ya ben bakıyorum mesela şimdi Fenerbahçe'yi izledim, Galatasaray'ı izledim. Ee, hiç keyif alamadım. Sen aldın mı?
Diğer Avrupa maçlarında izlediğimiz gibi Beşiktaş Avrupa bir takım. Avrupa oyunu oynuyor.
Avrupa iyi oynuyor.
Diğer takımlar Türkiye Ligi'nin olması gerektiği gibi oynuyor.
Evet, evet. Ya Mesut Özil, abi Mesut Özil geldi Fenerbahçe'ye, haline bak ya.
Hikaye oraya gidiyor. Aynen öyle. Ben Beşiktaş'ın Mesut Özil'ini sorayım sana.
İnanılmaz.
İsmen değil, verdiği etkiye göre. Ghezzal ne olacak abi? Sakatlık durumu oluştu.
Ghezzal, Ghezzal'la fizyoterapist eşliğinde bugün çalışmalara başlamış. Ee, ama yetişmesi zor diyorlar önümüzdeki maç için.
Yani Denizli maçında olmaz diyorsun.
Ol, olmaz. Şimdi iğneyle oynar belki yedek olarak başlar bir şey diyemem ama e, bana gelen bilgiler zor oldu. Yani sordum ben, zor dediler.
Ya şimdi Cuma Denizli, Salı günü Yeni Malatya ile oynuyor Beşiktaş baydan sonra.
Evet.
E, Ghezzal, Montero, e, Rıdvan'ın durumu ne, ne durumda? Şimdi Rıdvan direkt Denizli maçında riske edilir mi yoksa senin hayatının anlamı nsakala oynar mı?
Rıdvan
<laughs>
evet, N'Sakala'yı çok seviyorum. Ya Rıdvan'ın en kötü hali N'Sakala'dan iyidir. Ee, hocam lütfen Rıdvan oynat ya.
Oynasın mı?
Abi Rıdvan oynasın. Yani ben ben N'Sakala'ya dayanamıyorum. Ee, sinir hastası olacağım. Bak sesim hemen kısıldı N'Sakala'yı duyunca. Ee, ama tabii sağlık her şeyden önemli. Ee, Rıdvan takımla birlikte çalışmalara başladı mı hatırlamıyorum da herhalde düz koşulara falan başlamıştı. Ee, ben oynayacağını düşünüyorum ya. Yani gerçi N'Sakala'yla başlar hoca da Rıdvan yedek kulübesinde olur.
Aynen öyle. Büyük ihtimalle öyle olacak. Peki Ghezzal'sız Denizli maçı nasıl geçer Beşiktaş için? Cenk Tosun da yok. Aboubakar pazartesi dönüyor. Yani nasıl bir düzen, nasıl bir taktikte olması gerekiyor?
Ya bence zor bir maç Göktuğ.
Evet.
Yani insanlar, bazı arkadaşlar, ben işte sosyal medyada bakıyorum.
Ligin sonuncusuydu.
Denizli
Bu hafta kazandı.
Denizlispor için e, rahat alırız gözüyle bakılıyor ama ben çok öyle düşünmüyorum. Şimdi beş tane atıyormuşuz falan.
Büyük ihtimalle öyle olacak zaten. Söyle söyle. Zor geçer değil mi?
beş tane atıyormuşuz.
Bayağı kastırır Beşiktaş'ı Denizlispor değil mi?
Zor. Yani zor bir maç olacağını düşünüyorum ben. E, ama yani kazanırız demeyeyim şimdi. <laughs> Kaybedebiliriz de. <laughs> İhale kalmasın.
Evet.
E, bir sıfır olsun Beşiktaş'ın olsun diyorum.
Olur mu peki? Cenk Tosun'un durumu ne? Cenk Tosun e, son maçta iki tane attı. Dedik ki araya bay girdi.
Cenk Tosun'un kemiğinde ödem oluşmuş darbeden dolayı.
Dinlenecek. Darbe doğal.
E, zor diyorlar. Onun için de zor diyorlar.
Denizli maçında.
Denizlispor maçında zor diyorlar onun için de. Artık Larin'i bekleyeceğiz. Larin gol atsın diye dua edeceğiz.
E Töre nasıl bir etki yapar?
Töre döndü. E, ben son maçta oyuna girdikten sonra bayağı etkili olduğunu düşünüyorum. Yine o karşı karşıya pozisyonu keşke atsaydı. Top önünde kaldı. İyi de vurdu.
Çok boş pozisyondu ya.
Kalecinin üstüne vurdu. Orada biraz daha iyi vurabilirdi.
Kenara yere bırak.
Vurabilirdi biraz daha iyi.
Ee, yani abi yapacak bir şey yok şu anda. Üç günde bir maç oynuyor futbolcular. Bunlara hazırlıklı olmamız lazım. O yüzden geniş kadronun işte önemi burada ortaya çıkıyor. Ee, gerçi Beşiktaş çok ekstrem durumlar oldu. Yani şimdi Cenk Tosun'un olmaması,
Şimdi sayalım o zaman. Cenk Tosun, Montero, Ghezzal, yüzde yetmiş Rıdvan yedek başlayacak diyelim. dört as futbolcu. Oğuzhan'ın durumu var burada.
evet.
E, belirsiz bir durumda hala.
Oynayamaz büyük ihtimal.
Aboubakar da normalde üç gün takım izin yaptı. üç gündür idman yapıyor ama pazartesi geliyor.
Evet.
E, doğum yaptı eşi.
Ya Aboubakar daha iyi. Ben şimdi Aboubakar, ben Aboubakar'ın bu maçta bak burada bak evet abi diyorum.
Çıkar atar abi. Çocuğu gördü. Patlama yapacağını düşünüyorum. Deme! <laughs> Deme. Deme.
<laughs> Diyorum abi. <laughs> Aboubakar'ın Denizlispor maçında patlama yapacağını düşünüyorum.
Evet canım. Doğrudur. Çünkü ülkesine gitti, havasını aldı.
Bak şimdi çocuğu oldu.
Oldu.
Allah analı babalı büyütsün. Dinlendi.
Evet.
Morali yükseldi. Şimdi evladı oldu.
Evet.
Ee, ilk maçında evladına hediye etmek isteyecektir. Ben Aboubakar'ın en az iki tane gol atacağını düşünüyorum.
Gollerine.
İddia formasına da iddiaya girelim seninle.
Benle girme, ben üç atacağını düşünüyorum. <laughs>
<laughs> O kadar iddialıyım.
Evet yani o yüzden.
Ben Aboubakar'ın, yani Aboubakar'ın bu Denizlispor maçında çok büyük patlama yapacağını düşünüyorum.
Evet e, sevgili izleyicilerimiz. Eğer ki bu yayından sonra Aboubakar'ın başına bir şey gelirse tek sorumlu burada.
Allah'ım inşallah sakatlanmaz. Ya abi ne alaka?
<laughs> Değilsin abi, onu diyecektim.
Futbol mu konuşacağız ya? Göktü bak bak abi saldırıyor insanlar ondan sonra.
Saldırmayın ya Murat Özen'e. Hiç öyle bir şey olabilir mi?
Allah'ım Allah'ım lütfen sakatlık yaşamasın ya Rabbim. Yani olur da bir şey olursa abi ihale bana kalıyor.
Et dua et.
Benimle ne alakası var abi? Ben bütün gün Fener'i dövüyorum, Galatasaray'ı dövüyorum. Gerçi Fener'i, Fener'i övdük, şampiyon olurduk.
Övüyorsun. Övdük.
Bu hafta kaybetti.
Oraya geleceğim. Onunla alakalı söyleyeceklerim var.
Kaybetti de. Ben Aboubakar'ın bugün, yani bu hafta etkili olacağını düşünüyorum. İşin özeti bu.
Yani ben takım dinlendi diye düşünüyorum. Şimdi Malatya maçı var hemen üç gün sonra. Ee, bu eksikliklerin yarısı devam edecek. Bu arada Hamzaoğlu'nu kovdular. Yani Galatasaray maçından sonra bütün maçlarını kaybettiler. Puan kaybettiler. Ve bu hafta iki sıfırdan üç iki kaybettiler Konya'ya kendi sahalarında.
Evet.
Yeni Malatya antrenör arayışına girecek hafta içi büyük ihtimalle.
Ben zor, o maçın zor maç olacağını düşünmüyorum ya.
Zemin durumu vardı.
Ya havalar ısınmaya başladı, toparlanıyor.
Ben zor görüyordum aslında. Ama şu anda benim için de bir ortaya geldi.
Yok ya, ben havalar yani ilk haftalardaki oranla kar olayı biraz daha toparladı. Ve ben o maçın zor olacağını düşünmüyorum Göktuğ. Yani Denizlispor maçının daha zor geçeceğini düşünüyorum ama orada da Aboubakar'dan e, çok ciddi bir katkı sağlanabilir takıma. Aboubakar çok çok iyi dönüyor Aboubakar.
Doğru.
Yani motivasyonu yüksek, dinlendi. Üç günde bir maç oynuyordu.
Mart'ta da aynısı olur.
E, ben Aboubakar'ın e, Aboubakar'ın çocuğuna bir hediye iki üç tane gol atacağını düşünüyorum bu maçta.
Bu üç maçlık periyotta tulum çıkaracağını düşünüyorsun. Ben de kendisine güveniyorum. Şimdi saha içerisinde çok iyi oynayan bir Beşiktaş var. Bu bütün otoritelerce e, sabitlenmiş bir şey. Bunu inkar etmeye çalışanlar da zaten haksızlık ediyor. Fakat saha içinde kötü olup aslında bizce yani bir şutta bir gol atan Galatasaray var. Yani bir golle üç puan götürdü Alanya maçında. Ama buna nazaran hakemler bize böyle yapıyor, hakemler şöyle yapıyor diye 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 konuşup her konuştuğunda da şampiyonluk götüren bir Fatih Terim var burada.
Bu sene götüremez.
Heh, bana bunu söyle.
Çünkü abi bu sene götür...
Hep oldu.
Evet, Fatih Terim saha dışında çok fazla konuşuyor. Ve ben e, hakemlere, futbol camiasına etki ettiğini ben de aynı fikirdeyim.
Konuşmuyor, bağırıyor abi.
Düşünüyorum seninle. Yani seninle aynı fikri paylaşıyorum. Ama bu sene Sergen Hoca var. Ee, Sergen Hoca gerekli cevapları veriyor. Yani bizim işte e, saha dışında da kazanmamız gereken bazı şeyler var ya, bunu Sergen Hoca şu an tamamlıyor Göktuğ. Ve her maç sonunda da Sergen Hoca'nın yaptığı bütün açıklamaları sonuna kadar destekliyorum.
Bunu çok iyi götürüyor.
Ve bütün Beşiktaş taraftarı da desteklemeli. Çünkü futbol böyle kazanılıyor abi. Sergen Hoca bunu çözmüş. Sergen Hoca zeki adam abi.
Abi adam Türk futbolunun içine doğdu, büyüdü, işi bitirdi.
Zeki adam. Sergen attı şampiyonluk geldi diyoruz. Şimdi inşallah Sergen Hoca konuştu, şampiyonluk geldi diyeceğiz. Konuşmalı hoca. Devam etmeli. Ama tabii burada Profesyonel Disiplin Kurulu'nun e, böyle sevki olmadan, herhangi bir sıkıntısı olmadan olmadı.
Olmadı geçen maçtan sonra. Orada yırttık.
Ben çok korkuyordum.
Evet, konuştuk.
Olabilir diye düşünüyordum. E, olmadan e, Sergen Hoca konuşmaya devam etmeli. Çünkü Fatih Terim konuşarak kazanıyor. Takım sahada top oynamıyor. Fenerbahçe nereye kadar koruyacaktı ki Altay? Her maç Fenerbahçe'yi Altay kurtarıyor. Galatasaray'ı Muslera kurtarıyor.
Hala kurtarıyor. Muslera'nın dün akşam bir istatistiği var, bizim hoca verdi.
Ya ben Mus- Muslera'nın e, Türkiye Ligi için haksız rekabet olduğunu düşünüyorum.
Bunu ben de gerçekten düşünüyorum.
Ya çok iyi kaleci. Şimdi burada gidip de ya adamı kötülememize gerek yok. Muslera gerçekten Türkiye Ligi'nin üzerinde bir kaleci.
Anlat biraz, öp öp.
Yani yani <laughs> ya, ya hocam konsantremi bozuyor benim.
Muslera şöyleymiş. Anlat anlat. Anlatsın abi, anlat anlat.
Ama harbiden öyle. Yani çok yani çok iyi kaleci.
Müthiş kaleci de.
Türkiye Ligi'nin üstünde bir kaleci. Ya dün işte geçen hafta ayağıyla topu çıkardı. Çok enteresan bir şekilde.
Mustafa Pektemek gibi yıldız bir futbolcunun kafa topunu gerçekten çıkarması.
Pek demek mi vurmuştu ona?
Pektemek vurdu abi.
Ya çok
Pektemek'i zaten Çağdaş Hoca doksanda aldı. doksan ikide herif pozisyona girdi. Gözünü seveyim ya.
ya çok enteresan çok çok enteresan e, kurtarışlar yapıyor.
İki top açtı.
E tabii bunun da faktörü var. Yani ne diyeceğimi unuttum ya. <laughs> Ya sen beni dağıttın ya.
<laughs> Devam edecektim. Önemli değil. Çok iyi. Doğru söylüyorsun.
Ya abi sen niye şimdi toteme giriyorsun abi?
Toteme girmedim abi ben. Ben seni destekledim. Muslera Türkiye'nin en iyi kalecisi dedim.
Evet, evet.
Türkiye'nin değil belki birçok Avrupa ülkesinin en iyi kalecisi.
Ha şeyi anlatıyordum.
Heh.
Fenerbahçe Altay'la her hafta kurtarıyordu.
Götürüyor işi.
Galatasaray Muslera'yla kurtarıyordu. E, Fenerbahçe'yi gördük bu hafta.
Ama ben de diyorum ki sana kaleciler bu denli ön plandayken demek ki sahada yürümeyen bir şey var ve bu şekilde kazanıyorken algı Fatih Terimce ve Ali Koçça ve Erol Bulut tarafından her zaman bize böyle yapıyorlar, bize şöyle yapıyorlar, bize böyle yapıyorlar diye diye olayı başka yöne çekiyorlar.
Abi Ali Ali Baş abi abi
İçeriği kurtarıyorlar abi her seferinde. Bülent Yıldırım denen hakemliği bıraktı o sezon mesela.
evet Ali Başkan ama bence hata yapıyor. Yani Ali Başkan bence dışarıyı konuşmaktan daha çok kendi hocasıyla ilgili bir karar vermesi lazım. Çok kötü yönetiyor Erol Hoca. Böyle devam etsin. Gerçi Erol Hoca'ya sahip çıkmak lazım. Bir beş yıl on yıl Fenerbahçe'nin başında kalması gerekiyor Erol Hoca'nın.
Bence de canımız ciğerimiz Erol Bulut, sen bizi bırakma. <laughs>
Ama e,
yirmi yıl kalsın. Bak mesela bu hafta Sergen Hoca hiçbir şey yapmadı.
yirmi yıl.
Beşiktaş üç puan kazandı Erol Hoca sayesinde.
Evet.
Katkısı çok büyük.
Keşke Galatasaray'da kazanmasaydı da çok enteresan bir durumla karşı karşıya kalırdık.
Değil mi? Tarihe geçerdik ama ben öyle değerlendirmiyorum. Çünkü ee, şöyle bir şey var abi. Çok büyük işler dönüyor Türk futbolunda. Anlatabiliyor muyum? Bak şu dakikaya kadar Beşiktaş kaç maça çıktıysa bütün takımlar kapanarak çıktı.
Abi ama bak başka çaren yok.
Bak.
Göktürk bak şimdi.
Abi çaren yok da kardeşim sen aynı sistemi beşlik olacaksın.
Beşiktaş'a açık bak Beşiktaş'a açık futbol oynayan her takıma beş atarız biz.
Atarız.
Ama işte ya bak bizim en büyük sıkıntımız ne biliyor musun? Şimdi bize kim şimdi hangi takım gelirse gelsin kapalı kapanıyor abi.
Her zaman.
Her takım içeride içeride dışarıda kapanıyorlar çünkü e, çok iyi futbol oynuyoruz.
Galatasaray geldi, kapandı. Aynen öyle.
Top hep bizde. Devamlı topa hakim bir takım. Ve baskımızı iyi uyguluyoruz. Ya son maçta Cenk Tosun'un golünde beş tane ceza sahasında Beşiktaşlı futbolcu vardı. doksan artı iki.
Doğru.
Ya anlatabiliyor muyum? Yani orada beş oyuncu vardı. Bazı yorumcular işte Beşiktaş bir sıfırdan sonra kapandı falan diyor da hiç alakası yok. Ya futbol izlemiyorlar ya futbolu bilmiyorlar.
Mümkün değil.
doksan artı ikide Cenk Tosun'un golünde beş tane Beşiktaşlı futbolcu orada duruyordu. Ya bunları görmek lazım. Bunları devamlı söylemek lazım. Çünkü öyle bir algı yaratılıyor ki Beşiktaş işte bir sıfırdan sonra kapanıyor. Ya kardeşim senin tuttuğun takım bir sıfırdan sonra neredeyse otobüs çekiyor.
Aynen öyle.
Bunları konuş. Sen gidip de Beşiktaş üzerine algı yapma. Şimdi Fatih Terim her maç sonunda konuşuyor. Her maç sonunda hak, ya hakem kendi lehine karar verse de Fatih Hoca konuşuyor. E şimdi eskiden ona cevap veren yoktu.
Evet. Evet.
Yani şimdi sana şunu sorayım. Erol Hoca mı konuşsa gündem olur, Sergen Hoca mı konuşsa gündem olur?
Şimdi birebir muhatabı. Sergen Hoca konuşsa Türkiye'de her zaman gündem olmuştur.
Evet abi.
Yani yorumculuk döneminden beri.
Olay, ama olay bu.
E, yüzde yüz öyle.
Fatih Terim için de aynı şey geçerli.
E, yüzde tabii canım Fatih Terim.
Fatih Terim'in yaptığı her açıklama spor basınında gündem olur ve televizyon programları o günkü bütün her şeyi siler, Fatih Terim konuşur. Şu an Sergen Hoca da bu şekilde.
Her zaman öyle. Her zaman öyle.
Ama e, bu olması gereken bir şey. Hocanın e, ben hocanın konuşmasına çok karşıyım aslında. Bunu yöneticilerin yapması gerektiğini düşünüyorum ama yöneticilerin yaptığı açıklamalarla e, Sergen Hoca'nın yaptığı açıklamalar arasında çok fark var.
Ama yöneticileri kimse abi.
Hocanın yaptığı açıklama günlerce konuşulabiliyor. Yöneticimizin yaptığı açıklama en fazla o anda beş dakika konuşuluyor.
Abi bu medyatik olayla alakalı bir şey. Şimdi Sergen Yalçın'ın isminden kimse kusura bakmasın yöneticiler arasında daha etiket bir isim yok.
Evet.
Ama Fenerbahçe'de bir Ali Koç var. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin herkesi tarafından tanınan binlerce iş, işçisi olan bir adam bu. Anlatabiliyor muyum? Oraya sen kimi getirirsen getir etiket her zaman Ali Koç olacak. Ali Koç'un Fatih Terim'i Fenerbahçe'ye getirmesi lazım.
Evet.
Algı yönetiminde değişik bir şey olsun diye.
Doğru.
Dolayısıyla Emre Belözoğlu da burada çok önemli etken. Fatih Terim bir şey konuştuğu zaman muhatabı otomatikman Ali Koç olur abi bu medya karşılığında. Sergen Hoca da burada. Aynı hizadalar. Ama ve lakin ben artık matematiğe çok bu konuda güvendiğim için yani istatistikler ortada. Bir şut bir gol. Kazanabilirsin ama bunun adı şanstır.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ama bu şans da bir yere kadar gider abi.
Ya Galatasaray ve Fenerbahçe kötü oynadığı halde üç puan alıyordu. Ee, Fener şu an ben mesela Fenerbahçe'nin ligde bu konumda olmasına çok şaşırıyorum.
Şampiyonluk alıyor abi. Bak.
Çok kötü futbol oynuyorlar ama ligde muazzam bir noktadalar.
Muazzam.
Ee, Bu tekerleğin bir gün patlayacağı belliydi.
Evet.
E, dün patladı işte. Bir mağlup olarak.
Trabzon maçı da var biliyorsun.
Trabzon maçı onlar için daha zor geçer diye düşünüyorum. Çünkü o Ekuban falan acayip futbolcular. E, ve Abdullah Avcı da böyle e, kolay kolay ofansif oynamayan, kontratakları iyi yapan bir teknik adam. E, Trabzon maçı Fenerbahçe için zor olacak. Eğer Fenerbahçe Trabzon'u kaybederse çok büyük bir ihtimal Okan Buruk Fenerbahçe'nin başına gelir Göktuğ.
Şimdi inanılmaz tabii, bu da bir gündem maddesi aslında bizim için, bir transfer haberi değerinde bir şey. E, görüşülüyormuş.
Ya ben iddia ediyorum yani eğer Erol Bulut gittiği an, yani Trabzon maçını kaybetsin Fenerbahçe, Erol Bulut'u gönderirler, Okan Buruk hemen oturur masaya.
Ben e, Galatasaray'la alakalı bir takım duyumlar vardı.
Orada Emre
E, Başkan Cengiz Fatih Terim'le arası açık olduğu için Okan Buruk'u düşünüyordu.
ya abi. Abi ben bir şey söyleyeyim mi?
Fakat
Fatih Terim Galatasaray Kulübü Başkanı gibi. Fatih Terim'i kimse Galatasaray'dan göndermez. Bu taraftar izin vermez.
kendi gider.
Kendi kendi gitmez. Bak Fatih Terim ayrı bak
Abi bu taraftar izin vermez dediğim Fatih Terim'e edilen küfürler sonrasında istifayı çok iyi hatırlıyorum ben iki bin on dört senesinde.
yok bak Fatih Terim ayrı, ben Fatih Terim ayrılsın, evinin önünde yatar insanlar.
Ya yatan insanlar var ama buna sevinen çok insan olur.
Ben sanmıyorum ya.
Aynı Ali Koç'un başkanlığını çok isteyip şu anda istifa edecek.
Benim benim abim mesela gider. Fatih Terim evine gider yatar.
<laughs> Yatsınlar da.
Ölüyor abi Fatih Terim'e. Laf söylemiyor ya.
Abi öyle zaten hani.
Birbirimize giriyoruz ya.
Aynen öyle, onlar için ilah pozisyonunda ama e, Okan Hoca'yı ben orayı düşünüyordum. Şimdi enteresan bir bilgi
Yok yok. Okan Hoca çok büyük bir ihtimal eğer Erol Hoca Trabzon maçını kaybederse bence Fenerbahçe'nin başına gelir. Emre getirir abi.
gelir ama bu sezona veda etmiş olur Fenerbahçe yüzde seksen ihtimalle.
Ya sen Fenerbahçe'nin bu sezon iddialı olacağını falan düşünüyor musun gerçekten ya şu futbolla?
Düşünmüyorum artık. Abi ben şu anda izlediğim maçlar arasında
Mesut, dün Mesut Özil'in istatistiğine baktım. sekiz tane ikili mücadeleden sadece iki tanesini almış.
evet.
Ve bir tane ters top yapmadı Mesut Özil.
Yapamadı. O sahada nasıl yaptı zaten?
Gücü yok.
Gücü yok.
Gücü yok abi. Aldığı her topu yanına verdi. Ben Mesut Özil'in önümüzdeki sezon daha çok etkili olacağını düşünüyorum Fenerbahçe için. Ben bu sezon bu sezon böyle şampiyonluk mampiyonluk getiremez Mesut Özil.
Ben oralara girmiyorum.
Sanmıyorum getireceğini. Bir de abi Fenerbahçe'de şöyle bir şey var. Caner Erkin faktörü var Fenerbahçe'de.
Evet abi nasıl küfretti hocaya? Çat bir koydu.
Ya, ya hoca hoca oğlum böyle hareketler yapmasana iyi.
Bir şey olmaz abi sen. Aynen böyle yaptı hocaya. Ben dün akşam yayında da söylemedim mi hocam? Ne dedi? Bütün Türkiye konuşuyor abi. Fuck off dedi hocaya.
Abi bak Fakof'u geçtim ben. Duran top.
Hocaya der mi abi?
Abi Mesut Özil'in olduğu yerde Caner Erkin duran top kullandı Fenerbahçe'de ya.
Nasıl trip attı Mesut Özil'e?
Ya böyle bir şey yok.
Ya böyle el hareketi yapıyor.
Bak.
Caner'e bak ya. Mesut Özil'e diyor ki siktir lan diyor, ben atacağım diyor.
Bak. Beşiktaş forması giyerken de Caner Erkin pas, pas hatası yapıyordu.
Quaresma yapıyordu.
Kendi topu atamıyordu. Oyuncuya bağırıyordu. Ve futbolcu birçok futbolcunun motivasyonu düşüyordu. Ben orada içeride bazı futbolcularla konuştuğumda da hep böyle çok rahatsızlık vardı ona karşı.
Cenk'le kavga etti şeyde hatırlarsan.
Ben şimdi aynı rahatsızlığın Fenerbahçe için olduğunu düşünüyorum.
Muazzam.
Bak Serpil Hamdi bize bir laf söylerdi derdi. Derdi ki bir futbolcu futbolcu kabiliyetini kaybettiği an çenesine vurur derdi.
Ee, ben Caner Erkin'in de çenesine vurduğunu düşünüyorum. Çok ya çok uzun zaman abi çok anormal hareketleri.
Ama o çok uzun zamandır var.
Ya Mesut Özil topun başına geliyor, sen itiyorsun, kendin vuruyorsun ya.
Abi ne ya? O bir de yanında şey var. Rıdvan Dilmen dün coştu. Biz de konuştuk. Sosa var abi bir de orada.
Evet. Ve, ve yani o bir, bir pozisyon oldu. Sosa vursaydı gol atardı onu.
Ya atabilirdi atamazdı bilmiyorum ama şimdi Caner de iyi vuruyor. Ona da okeyim ama Mesut Özil'e diyor ki çekil diyor.
Evet, çok enteresan.
Trip attı gitti adam.
Çok, çok enteresan.
Abi orası kaynıyor. Ben sana söyleyeyim. Galatasaray'da da maaşlar yatmıyor. Orası da kaynıyor. Şimdi gelelim Beşiktaş'ın şu üç maçtaki bana kurtuluş ismine. Ghezzal'ı hiç oynayamadığını düşün. Ee, Cenk yok.
Adem Ljajic. Adem Ljajic abi.
Heh, sana onu soracağım.
Abi Adem Ljajic.
Artık şu adamı e, işin içine komple sokacak mıyız? Yani Ghezzal'sız Ljajic'in artık bir şey yapması lazım.
Ben, ben ya bir şey söyleyeceğim. Bence girdi Adem Ljajic. İdmanlarda da çok iyi durumdaymış. Dün sordum. Çok hırs, çok hırslıymış Adem.
Uçuyor diyorlar.
Bence Adem e, futbol oynamayı kafasına koydu. E, bu sezon inşallah Beşiktaş şampiyon yapar. Bak benim her zaman bir lafım vardı. İyi bir Adem Beşiktaş şampiyon yapar.
Evet.
İnşallah e, kendimi doğrulayacağım ya. Çok en büyük hayalim.
Diyorsun.
Adem Beşiktaş inşallah şampiyon yapar. Yani Ghezzal'la tabii Ghezzal faktörü çok anormal bir faktör Beşiktaş için.
Evet yani şu, şu anda inanılmaz istatistikleri var yani ortada.
Yani muhteşem oynuyor Ghezzal. Ama iyi bir Adem de ben Denizlispor maçında Ghezzal'ı çok aratacağını düşünmüyorum.
Bu arada Ghezzal'la alakalı şimdi Leicester City'den bir takım e, cevaplar gelmeye başlamış. Yani e, bunu internet sitelerinde okuyoruz. Daha görüşülmüş bir şey yok zaten.
Ben ben sordum. Yok, daha görüşme yapılmamış hiç.
Resmi.
Rosier için görüşülüyor. Onun dışında herhangi bir görüşme yapılmamış. Ya Ghezzal işi zor iş. Ya Göktuğ yani şimdi ben çok zor görüyorum.
Ben o kadar zor görmüyorum bu arada. Öyle mi diyorsun?
Çok zor. Yani şundan dolayı zor görüyorum. Ghezzal'ı beş milyon euroya veremez, vermezler abi.
Vermezler o kadar para.
yedi, yedi diyorlar. Ben yediye vereceklerine de hiç inanmıyorum. Kaça aldılar? on iki milyon euroya mı aldılar galiba? Öyle bir rakamlar aldılar.
Öyle aldılar ama yedi milyon euro taksitli bir operasyon, bir tekli.
Vermezler abi. Ya yedi milyon euro Ghezzal'a veriyorlarsa hemen başkan tek transfer yapsın, Ghezzal'ı alsın.
Sana bomba bir söylenti söyleyeyim.
Kimse de ağzını açmaz.
Şu anda Fotospor'a döndüm ben. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama e, Cenk Tosun'un bonservisine Larin'e takası var.
Ya saçmalamayın ya.
Everton'da konuş.
<laughs> Ya oğlum bak saçmalamayın.
Bak bunu duydun mu?
Ya ya duydum da.
Bomba haber. Ben böyle evde tık düştüm sandalyeden.
Ya ya kabul ederler mi sence ya?
Kim?
Everton.
Everton talep etmiş diyorum. Haberin şeyi burada, bombası burada.
Ya dalga mı geçiyorsunuz abi siz? Ya
Cenk Tosun'un bonservisini verelim. Sözleşmesi bitiyor. Bize Larin'i verin demişler.
Göktürk bana beni, beni boş haberle için valla.
<laughs> Bu boş haber mi?
Ya boş haber abi bak böyle bir şeyin olma ihtimali yok. Ya bunu bu tip ya şimdi Larin için on beş milyon euro vermişler sezon başına.
İşte diyorum Fotospor'da. Nerede?
Şey devre arasında. Ya ya öyle bir şey verdiyse ya ben Beşiktaş yönetimine soruyorum yani on beş milyon euro az para mı yani?
Yok abi.
Larin'i ne yapacaksınız?
Ya on beş milyon euro Larin'e verseler bak. Burada dedi ki başkan sırtında taşır. Ben diyorum ki yani onu bir de ne gerekirse alır yanında götürür diyor.
Ya beni de eşantiyon olarak versin de ben razıyım ya buna.
Aynen öyle yani.
Her zaman söylüyorum.
Olması mümkün değil zaten. Ben onu sormak istedim sana. Ağzına sağlık.
Bitti mi?
Tabii bitti. İster, istersen bitirmeyeyim.
Yok tamam, bittiyse yapacak bir şey yok. Ne çabuk geçiyor ya Göktuğ sen yayınlarımız.
Yani. Müthiş abi, konuşuyorsun, anlatıyorsun. Hoş, hoş sohbetin var. Doğal olarak e, bir noktaya gelmiş oluyoruz.
Evet.
Biz de senden alacağımızı alıyoruz, dinliyoruz. Güzel bilgiler veriyorsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Keyif aldım yine.
Ee, ama süreler çok çok geçiyor ya.
Evet ya, hayat böyle ya.
Çok, senle çok hızlı akıyoruz.
Bu mecra böyle. Sana ayrı ya karasal yayına bir televizyon açalım. Hani Ekotürk, Mekotürk bir şeyler var ya. Ee, Murat Türk diye bir şey açalım abi.
Murat Türk açalım.
Açalım akşamları. beş saat program yapalım.
Evet, aynen öyle.
Gel sallayalım, bağıralım, ooo yapalım, bilmem ne yapalım. Reyting alalım abi.
İş görür. Aynen.
Karasal yayın mis gibi burayı çeviriyoruz. Ee, bizi dinlediğiniz için size teşekkür ediyoruz efendim. Videoyu lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.